Merhaba arkadaşlar, bugün videolardan birisini izleyeceğiz. Ama bakalım.
Bugünkü modumuzda burada gördüğünüz gibi birkaç tane eşyamız var. Bunları göstereceğim sizlere. Hemen şöyle craftinglerden başlayalım diyorum ben. Şöyle şu ikisini de alayım. 3 adet crafting var. Bizim işimize yarayacak olan bu. Şöyle craftingleri sileyim. Bunların tam özelliğini anlayamadım. Hani var mı onu da bilmiyorum. Varsa cidden anlamadım çünkü. Bilenleriniz varsa aşağıya hani bunların ekstradan bir özelliği varsa yazsın lütfen. Hepimiz bilgilenelim. Yoksa da bildiğimiz crafting zaten. Hani herhangi bir özelliğini göremedim ben çünkü. İkisinin de rengi farklı. Bizim işimiz zaten bunun, o yüzden onlara çok takılmadım. Burada gördüğünüz gibi devasa kocaman bir crafting var. Bunun içinde büyük
Şuna bakın. Gerçeğinden bile büyük.
eşyalar yapacağım birazdan.
Bakın. Orada
O yüzden onlara çok takılmadım. Burada gördüğünüz gibi devasa kocaman bir crafting var. Bunun içinde büyük eşyalar yapacağım birazdan.
Bakın çok değişik hareket ediyor.
Şimdi mesela bu bakın burada yüzdeli bir oran var.
O da kask gibi değeri.
Bu oran %100 olunca bize bir tane item veriyor. O item şu.
Çok iyiymiş.
Bize bir tane bundan veriyor. Tabi biraz uzun sürüyor bunun %100 olması. O yüzden biz diğer eşyaları tanıtırken bu da bitmiş olur herhalde. Bir de şöyle bir şey var. Bu da şunlardan yapıyor bakın. Böyle stres çarkı gibi dönüyor ya. Bunlardan yapıyor. Mesela kırmızıyı yapmak için kızıl taştan koyuyormuşuz ve bundan yapıyormuş. Mesela ben size hemen örnek olarak göstereyim ama hani böyle bir tane kızıl taş koyunca bir tane vermiyor. Mesela bakın bir tane koydum. Bakın bir de 500 oldu değil mi? Hepsini koydum bakın. 64 tane vardı toplam bende bu bloktan ve 64 oldu. Yani 500 tane kızıl taş bloğu toplayınca bir tane bundan veriyor. Peki bu ne işe yarıyor? Bu crafting eşyası, yani herhangi özelliği yok. Bakın elime alıyorum, sağ tıklıyorum falan filan. Yani herhangi bir şey yok. Hareketli bir şey, güzel yani. Craft eşyası ama.
Aynen güzelmiş.
Şöyle bir de yağmuru kapatırsam iyi olur. Tamam, bunda bir işim kalmadı. Bu %100 olsun. O yüzden bu kalsın burada. Hemen mesela bir tane craft eşyası yapalım. Kazma yapacağım. Kazma için şunlardan gerekiyor. Başka ne gerekiyordu? Bir tane bundan. Ondan sonra başka ne gerekiyordu lan? Bir dakika. Heh, şunlardan. 64 tane de bundan alayım.
Bunu buraya koyuyorum. Ondan sonra sapını yapalım ilk önce böyle. Bunu tam hatırlayamıyorum ama yanlış yaparsak zaten tekrardan bakarız. Tamam, doğru yapmışım zaten. Mesela bakın ESC'ye basınca içindeki eşyalar orada kalıyor. Yani bozulmuyorlar. Hemen şöyle şunu alıyorum. Bunun özelliği ne diye sorarsanız, hatta şöyle göstereyim size. Bakın Game Mode'dayken yavaş kırıyor. Ama Game Mode 0 alayım. Aradaki farka bakın şimdi. Tek atıyor yani. Game Mode'dan bile daha hızlı kazıyorum. Yani Game Mode 1'deki kazma hızından daha hızlı kazıyorum şu anda. Zaten servet de 10'muş bakın. Yani bayağı kullanışlı bir kazma bu. Çünkü servet 10 olması çok hoş bir şey. Şimdi Game Mode 1'i alayım tekrardan.
Aa, bu çok uzunmuş. Ben bunu yüklemiştim.
Merhaba arkadaşlar, bugün kedi modu inceleyeceğim. Bugünkü kedi modumuzda birkaç tane kedimiz var. Hatta sayalım bakalım kaç tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 adet kedi varmış.
Bayağı bir varmış yani.
Hemen bunlara hızlıca bakalım. Hemen başlayalım bakalım. İlki Spider Cat, yani örümcek kedisi varmış. Gökkuşağı gibi yalnız, rengi falan bayağı hoşuma gitti. 27 canı var.
Aynen.
Ben bunları öldürmeyeceğim bu arada. Hani o yüzden kılıç ya da yay almadım. Belki en sonda öldürmeyi denerim. Hani ne kadar hasar yiyorlar, bana saldırıyorlar mı diye de saldırsa şu an saldırırdı aslında da. Bu saldırmıyor mesela. Herhalde hiçbiri saldırmıyordur diye düşünüyorum. Kedi bunlar yani. Niye saldırsın? Hemen diğerine geçiyorum. Yalnız bunun rengini beğendim. Hani renk olarak güzelmiş. Uuu, dev kedi çıktı lan. İyi bari sığdı buraya. Hani tavanı yüksek yapmam güzel olmuş. Yoksa sığmazdı bu.
Aynen.
Bayağı yavaş yürüyor. 40 canı var ama hani öyle çok da bir canı yok. Bacaktan hasar yemiyor. Ha, şöyle göbek altından yiyor, anladım. Çıkardığı ses çok iğrençmiş yalnız. Hiç beğenmedim yani.
Aynen. Ben beğendim biraz.
Bunda kafası renkli, vücudu böyle. NASA yazıyor. Sen astronot falan mısın lan, hayırdır? Tipe bak.
Astronot.
Bunun da 27 canı varmış. Güzel. Kuyruğu biraz garip olmuş ya. Böyle kırık gibi olmuş sanki, değil mi?
Aynen. Astronot kedi bu.
Bu neymiş? Robot. Ha bakın.
Error yazıyor.
Vurunca hata mesajı veriyor. Sese bakın, bir de sesi de aynı yapmışlar. Abi çok güzel yapmışlar lan. Gerçekten bunu beğendim bak.
Böyle çıkıyor dün.
Bu küçüklerin hep 27 canı var yalnız. Dikkatimi o çekti de. Aa bak bu saldırıyor, bu saldırıyor, bu saldırıyor. Hoş.
Minker.
Sen kime vuruyorsun lan?
Harbi bu sıkıntılı. Tamam, bundan biraz uzak durayım ben. Birazdan dönüp ona vuracağım da bir dakika beni rahat bırakır mısın? Diğerlerine bakayım. Sen de ondan sonra kapışalım. Bak kılıcı şimdi alacağım ya. İyi sen istedin. Bana uyar yani. O zaman ben şöyle bir elma alayım. Bir kılıç alayım. Yay alayım. Bir de 64 tane ok alayım. Şimdi gel bakalım. İçime girmiş lan. Oğlum bir git. Çıkamıyorum da içime bir girdi çıkamadım. Şöyle biraz acıkmışım. İlk önce bir elmamı yiyeyim. Zaten sete hiç gerek yok yani. Sen ne ayaksın lan? Ne biçim ses çıkarıyor bu ya?
Aynen.
Garip garip sesler çıkarıyor.
Diye.
İçinden de et çıktı. Sal ben almayayım. Bak bunlar ne kadar uysal. Aa! Aa bak duvarlara çıkıyor. Bunun da özelliği duvarlara çıkmak herhalde. Bunun herhalde hiçbir özelliği yok yani, büyük sadece. Bir öldüreyim bakayım. Bu patlarsa yalnız bütün dünyayı patlatır lan. Yok bir şey olmadı. İçinden XP falan çıkıyor işte. Normal yani. Ben buradan yayla vursam hata mesajı alır mıyım lan? Bir de vurabilirsem. Aynen bakın alıyorum ama ses gelmiyor tabi buraya. Hepsini öldürün. Tamam o zaman artık spamladıklarımızı öldürelim.
Tatlı.
Pembe ve kalpli bir tane kedi çıktı. Ah ah saldırıyormuş bu. Lan.
Oha. Deli gibi saldırıyor. Hı?
Bu ne, bu huysuz bir kediymiş sanırım. Öyle olması lazım yani isminden onu anladım. Anladığım kadarıyla huysuz bir kedi ama herhangi bir huysuzluğunu göremedim.
Aynen.
Son bir canavar, onun da kafasına vurayım dedim ve bu da patlıyormuş bak. Bu da patlıyormuş ya. Neyse çok bir hasar yemedik yani.
Bakın.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Creeper cat.
Bak bu kesin patlar zaten. Bu Creeper yani. İsmi de zaten patlayan bir kedi bu. Aynen. Öldürmeden patladı bu mesela.
Aa, bu iğrenç bir oyun. O yüzden bunu...
Bir dakika, bunun Türkçesi şey olması lazım.
Tamam.
Neydi o? Osuran kedi mi? Aynen öyle bir şey olması lazım. Niye böyle bir ismi var? Dur bakayım bir dakika, sesini dinleyeceğim. He bakın vurunca. Aynen hani hafiften böyle bir osuruyormuş gibi ses geliyor.
Vurunca pırt sesi çıkartıyor.
Ama niye bunun rengi böyle gökkuşağı gibi? Böyle yeşil duman rengi olsaydı bence daha güzel olurdu.
Hepsini öyle.
Yani bunun mantığı işte anladığınız üzere osuruyor. İsmi de zaten Türkçe'ye çevirirsek osuran kedi. Böyle bir kedi var. Neden böyle bir şey yapmışlar acaba ben de bilmiyorum yani. Ben de merak ettim.
Aynen iğrenç olmuş bence.
Al et yer misin?
<laughs> Kedi etini kedi nasıl yesin?
Abi durduğu yerde de ses çıkarıyor. Bakın iyi dinleyin.
Duydunuz mu? Bakın bakın. Lan ne pis kedisin sen, öl.
<laughs>
Şöyle şunları yukarı atayım. Şunları hemen al. Burada çılgın bir kedi varmış. Harbiden çılgın. Bu ne böyle? Şu bacaklara bakar mısınız?
Allah çılgın. La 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 la.
Baya sıkıntılı ya. Oha sese bakın. Ben bunu öldürmeyeceğim ya.
Ses
Bunun rengi falan da baya hoşuma gitti. Burada dursun birazcık. Sıkıntı yok yani. Oha ne oluyor?
Şevket.
Kediyi koydum çıldırdı lan.
Oha. Kedi öldü.
Ne kadar hızlıydı gördünüz değil mi daha demin? Neyse bir daha hızlanır yani, orada dursun bakalım. Burada da bir tane aşçı kedimiz var. Bu da gökkuşağı böyle. Burada da fırın gibi bir şey var ama resim bu herhalde aynen. Sonuçta kedinin içine fırın koyamazlar. Böyle bir fırın resmi var burada.
Aynen.
Bir de aşçı şapkası var. Gayet tatlı olmuş.
Aynen.
Sen yemek mi yapıyorsun lan? He sen yemek mi yapıyorsun? Yerim seni. Çok tatlısın. Seni öldürmeyeceğim lan.
Aynen.
Bayağı hoşuma gittin sen. Ama en son öldürebilirim seni.
Benim de.
Çok güvenme bana yani.
Aha.
Kaçabiliyorken kaç diyeceğim de buradan da hiçbir yere kaçamazsın.
Zürafa kedi.
Aa zürafa kedi. Harbi diyorum o kadar saçma kediler yapmışlar ki. Ama güzel olmuş yani.
Bu kedi değil, resmen normal.
Bir dakika o kedi nereye gitti lan? Dışarı mı çıktı? Ya ben o çılgını öldürmek istiyordum. Neyse artık gitti yani, yapacak bir şey yok. Burada da uzun boylu zürafa bir kedi var. Bakayım boyu ne kadar uzun bunun. Evet uzun. Aynen uzun yani. Güzel güzel.
Güzel bak.
Öldürünce herhangi bir şey olacak mı? Yok. Bu da gitmiş çukura girmiş ya. Manyak. Bunu belki öldürürken patlıyordur falan diye en son öldüreceğim. Ama şimdi öldürmek istemiyorum çünkü çok tatlı.
Aynen ben de.
Aa bak burada zıplayan bir kedi var lan. Bayağı zıplıyor.
Hopcat.
Bir daha zıpla bakayım. Ya oğlum ne saçma sapan sesler çıkarıyorsunuz. E bu niye zıplamıyor? Yayla vursam. Heh zıpladı bak. Bir kere de kılıçla vurayım kafasına.
Ama bir kerecik zıplıyor ya. İğrenç bu.
Tüh be havada vurayım dedim de olmadı. Bir dakika. Tekrar zıpla. Ya çok zıplamadı ama olsun, havada vurdum yani. İki tane kedimiz kalmış. Hemen şöyle şuna bakıyorum. Ya bu ne ya? Oha bunun gözleri falan kaymış. Bu ne lan? Buna bak.
<laughs> Bu ne?
Oha ne yapıyorsun lan? Şşt. Psikopata bak. Bu nereden çıktı lan?
Bu ne biçim bir kedi?
Ben bunu öldürdüm. Bu başka bir tane zaten. Aa bak. Lan şu mu spamlıyor? Bence bu spamlıyor. Dur şunu hemen öldür. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum, bunlar ne? Şöyle içlerine girsem ölür müyüm acaba? Elma yiyeyim, öleceğim öleceğim. Elma ye. Zaten hızlı hızlı patlamıyorlar ya. Seri patlasalar öldürürler de. Vurunca falan patlıyorlar herhalde. Yani hepsi patlamıyor aynen.
Yani siz bunlara dokunmazsanız patlamıyorlar. Hani sıkıntı değil. Ha, siz bunlara vurursanız onlar da sıkıntı oluyor o zaman. Aa bak, çılgın kedi gene gelmiş. Ya da şey spamladı. O köylü vardı ya, köylüye benzeyen değişik bir şey. O spamlamış da olabilir.
Aynen.
Oğlum ben bunu vuramıyorum lan, bu çok hızlı.
<laughs> Aynen, çılgın kedi ismi de zaten.
Harbiden çılgın bir kedi yani.
<laughs>
Neyse.
Ah. What the?
Sosisli kedisi, evet. Sosisli olarak bir kedi yapmışlar.
Aynen, çok tatlı olmuş.
Ama benzemiş yani, aynen. Bakın şu turuncu olan ekmek, kırmızı olan da sosis. Bu da kafası işte. Sosis kafası aynen.
<laughs> Sosis.
20 canı var. Herhangi bir özelliği yok sanırım, yavaş yürüyor.
Tokat.
Şöyle bir öldüreyim. Aa bir dakika lan. Sosisli çıktı lan içinden. Biraz şöyle koştursam, acıksam da yesem. Oha. Şunun yüzünden geçemiyorum. Sıkıştım orada. Hadi abicim biraz acıkayım. Şundan bir yemek istiyorum yani. Belki bir özellik falan veriyordur diyeceğim de. Şurada zaten 3 tane elmadan gelen özellik var. Ya sen de bir git ya, ne kadar manyak bir şey çıktın.
<laughs> Aynen.
Biraz acıkabilir miyim? Şöyle bir kill çekeyim ben. Aynen aynen, kill çekelim. Şöyle hem özelliklerim de gitsin. Biraz da koşturayım, şöyle bir acıkayım bakayım. Hani bunu yiyince bakayım özellik veriyor mu, onu merak ettim şu anda. Şimdi hemen acıkmam lazım. Hadi artık.
Bu kedi.
Zora aldığım halde bile acıkmıyorum. Bakar mısınız? Normalde direkt acıkırım. Hani bir survival falan oynuyor olsaydım şu anda direkt acıkmıştım. Ama acıkmak istediğimde acıkmıyorum işte. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse bari şunlara falan vurayım. Birazdan acıkırım herhalde.
Efendim.
Seni öldüreyim bakayım. Gel bakayım buraya. Herhangi bir şey olmadı yani. İçinden et çıktı.
Kille.
Ya ben bu çılgına vuramıyorum ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.